Do you feel the vibes?
Herkese merhaba. Bugün yine yeni bir ürün tanıtımıyla birlikteyiz. Bugün sizlere çapa makinesini tanıtmaya çalışacağım. Yaklaşık birkaç yıl önce aldığım ve sürekli kullandığım modelimi sizinle paylaşıyorum. Dünyaca ünlü, herkes tarafından bilinen, üzerinde Honda motoru olan çapa makinemiz. Anadolu motor güvencesiyle Antrac iki yüz. Benim aldığım dönemlerde tekerlekleri, iki tane çapa bıçakları, bir tane de pulluğu vardı. Bu şekilde bir set aldım. Tabii günümüzde her şeyin pahalılığından kaynaklı Honda'nın da G X iki yüz serisinden başka bir de G P serisi var. Ama e, eğer maddi imkanınız varsa G X iki yüz almanızı tavsiye ederim. G P serisi biraz daha ekonomik bir seri olarak üretildiğini biliyorum. O yüzden Honda'da olsa G X serisi çok daha iyi. Benzin doldurma yeri kapağı. Burada benzinin vanası, jiklenin ayar kısmı buradan yapılıyor. İple çekiliyor. İple ilk marşı alıyor. Bunların bir de akıllı şanzımanları var ama o dönemlerde bize kara şanzımanlı almamızı önerdiler. Akıllı şanzımanlar, yani otomatik şanzımanlar çok kullanışlı olmadıklarını söylediler. Burada gösterebilir miyim bilmiyorum. Ön tarafa gittiğinde bu kol R, boştayken N, bir ve iki ayrı vitesi var. Yani iki ileri bir geri. Buradan baktığımızda sağ mandalımız burada da olduğu gibi hem geri vitesi kontrol ediyor hem de boşta olduğunu ifade eden bir mandalımız var. Yine sağ tarafta burada gaz mandalımız var. Gaz ayarını aşağıya artı, yukarıya eksi olacak şekilde sağladığımız gaz kısmı var.
Yine karşımıza aldım. Şu gördüğünüz vites, ileri ittiğimde boş ya da R, kendime doğru çektiğimde boş, bir, iki olarak vitesi ayarlayabiliyoruz. Şöyle baktığımızda sol tarafta bulunan güvenlik mandalımız, bu sürekli basılı tutulmak zorunda çalışırken. Çünkü aksi bir durum olur, bir şey olursa düştüğümüzde bu mandal yukarı kalkarak stop etmesini sağlıyor. Burada yine gördüğünüz bizim debriyajımız var. Debriyajımız ve debriyaj mandalımız, kilit mandalımız burada. İlk çalıştırmada veya boştayken sabit durmak istiyorsak, bir yere gideceksek bunu kilitliyoruz. Burada ise arka kuyruk milimiz var. Bu kuyruk miliyle e, arka çekerli bir romork, bir e, arazi aracı, mini arazi aracı yapılabiliyor. Burada çapa yaparken mutlaka ön tekerleğimizi çıkartmamız gerekiyor. Ya da bir e, tekerlekli sürüş esnasında şuradan yaylı mandalla çıkartabiliyoruz. Şimdi ilk start vermek istiyoruz. İlk start verirken öncelikle emniyet mandalımızı basıyor, bastırıyoruz. Ardından debriyajımızı çekerek boşalıyoruz ve şurada gördüğün mandalla kilitlemeyi gerçekleştiriyoruz. Birinci işlemimiz bu. Sonra dönüyoruz. Çapa makinesinin önüne geliyoruz. Burada bizim karbüratörümüzün benzin kısmını ona getiriyoruz. Çalış şey açık hale getiriyoruz. Ciklemiz de burada. Cikleyi de buraya getiriyoruz ilk çalıştırmada. Çalıştırma yapmadan önce bizim karbüratörümüzün ilk konumu bu şekilde olmalı. Start verirken. Daha sonra çalıştırdıktan sonra cikleyi sağ tarafa aldırarak normal bir hale getirmiş olacağız. Şimdi emniyet mandalımızı ve debriyajımızı kilitledik. Sıra geldi ilk çalıştırmaya. İpimizin öncelikle boşluğunu aldık. Aldıktan sonra dikkat ederseniz şu anda motor çalışıp çalışmamayla alakalı bir şey var. Yani burada cikle hala çekili durumda. Bizim çalıştırdıktan sonra hemen akabinde ciklemizi diğer tarafa alarak rahatlatmamız lazım. Tekrar deneyelim. Boğduk.
Yaklaş. Burada görünen ciklemiz çalıştıktan sonra sağ tarafa alarak normal hale getirmek. Yoksa biz buradayken sürekli verdiğimizde zengin hava karışımı yapacağından dolayı motor boğulup çalışmamasını sağlayacaktır. Şu anda rahatlıkla çalışıyor. Şimdi burada da aşağı indirdiğimizde gazı arttırıyoruz. Yukarıdayken de gazı hafifletiyoruz. Şimdi tekerlekleri sökeceğiz. Milden, göbekten, ardından da çapanın, e, çapa bıçaklarını takacağız. on üç anahtar ve kontra ile birlikte başlıyoruz. Şimdi şurada gördüğünüz kısa bir alanı çapalamaya çalışacağım. Ben önce bir birinci vitesle, e, ağırdan alırım. Ondan sonra iki ile biraz daha ince yapmaya çalışırım. Bunu bastırırsanız derine gider. Tabii böyle de önümüzde taşlar vesaire olursa da temizlemeniz gerekecek. Bunları da işin cilvesi.
Üç tane farklı katman var. Birinci katman sürülmemiş bölge diyebiliriz. İkinci katman birinci vitese sürülmüş. Üçüncü katman ise ikinci vitese sürülmüş toprak. İlki maalesef hiçbir şekilde şey yok. Burada biraz daha e, iri taneli bırakıyor. Ama tabii ki çapa yapmış oluyor. Burada ise biraz daha ufalanmış, daha ince çekim, yine tabii derin kazmış oluyor.
Şimdi pulluğumuzu deneyeceğiz. Daha önce denedim derseniz denemedim. Bu derinlik çubuğunu, çubuğumuzu kaç anahtar? on dokuz anahtarla gevşeteceğiz. Bunu buradan alacağız. Bunu buradan çıkarttık. Kenara aldık. Bunu buraya taktık. Bir teşekkür ederim oğlum. Bunu buraya aldık. Ayarını yapıyoruz. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Çünkü daha öncesinde kullanmadım. Kontramızı da sıktık ve hazır. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videomu beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.